Fenerbahçe'de Jose Mourinho ve Allan Saint-Maximin arasındaki atışma gündem oldu. Rangers maçının kamp kadrosuna alınmayan Allan Saint-Maximin sosyal medya hesabından şu ifadelerin yer aldığı bir paylaşımda bulunmuştu. Beni yıkmak için bundan daha fazlası gerekecek. Yalan asansöre bindiğinde gerçek merdivenleri çıkar. Daha uzun sürer ama sonunda her zaman varır. Eğer Tanrı bizimleyse kim bize karşı olabilir? Portekizli adam basın toplantısında yıldız futbolcunun bu sözlerine şöyle yanıt verdi. Maximin'in şiir konusunda yetenekli olduğunu bilmiyordum. Bir oyuncu iyi antrenman yapmazsa, geç gelirse ve maç oynamaya hazır değilse yukarı çıkmak için asansöre ihtiyaç duyar. Çünkü merdivenlerde çok çabuk yorulur. Bu sözlerin üzerine gece yarısı Maximin'den çok konuşulacak bir paylaşım daha geldi. Yıldız futbolcu sosyal medya hesabında iki bin yirmi ikideki kilosuyla Fenerbahçe transferi sonrası güncel kilosunu karşılaştırarak Jose Mourinho'ya yanıt verdi. Fransız oyuncu paylaşımında yalanlar çiçek açar ama asla meyve vermez ifadesini kullandı. Sizce bu tartışmada kim haklı?